Temuçin Onon Nehri kurultayında Moğol kabileleri tarafından Cengiz Han olarak ilan edildiğinde yıl bin iki yüz altı idi. Cengiz Han'ın en güçlü silahı kompozit yayı ya da ordusunun hızlı atları değil, Orta Çağ dünyasını yeniden şekillendirecek olan karmaşık bir psikolojik savaş ağıydı. Eski Çinli stratejist Sun Tzu'nun dediği gibi, üstün mükemmellik düşmanın direncini savaşmadan kırmaktan ibarettir. Büyük Han'ın askeri dehası korku ve algıyı ustaca manipüle ederek Pasifik Okyanusu'ndan Doğu Avrupa'ya kadar uzanan bir imparatorluk yaratmıştı. Moğol ordusunun ünü İpek Yolu boyunca bir gölge gibi dolaşıyordu. Harezm İmparatorluğu'na karşı seferlerin başladığı bin iki yüz on dokuz yılında çok büyük katliamlar yaşandı. Moğollar şehirlerin yıkımına dair korkunç hikayeler taşıyan mültecilerin kuzeye yani Buhara'ya kaçmalarına kasıtlı olarak izin verdi. Bu stratejinin özellikle Buhara kuşatması sırasında etkili olduğu kanıtlandı. Buhara'yı koruyan otuz bin savunmacı korkudan öylesine felç oldu ki neredeyse anında teslim oldular. Dönemin tarihçisi Juvayni, Cengiz Han'ın şehrin büyük camisine girerken söylediği sözleri şöyle kaydetmişti. Ben size Tanrı'nın cezasıyım. Eğer büyük günahlar işlememiş olsaydınız Tanrı benim gibi bir cezayı size göndermezdi. Cengiz Han'ın yam sistemi olarak bilinen casus ve muhbir ağı tartışmasız Orta Çağ dünyasının en sofistike istihbarat ağıydı. bin iki yüz yirmi bir yılında Semerkant'a yapılan saldırıdan önce Moğol ajanları yaklaşan asker sayısının milyonları bulduğuna dair söylentiler yaymışlardı. Oysa gerçekte bu sayı yüz bin Moğol askerinden daha fazla değildi. Her yirmi otuz kilometrede bir konumlandırılan röle istasyonlarıyla binlerce mil uzanan bir ağ kurmuşlardı. Bu strateji bilginin ve dezenformasyon haberlerinin günde yüzlerce kilometre hızla seyahat etmesini sağlıyordu. Sistemde sadece askeri gözcüler değil, tüccarlar, diplomatlar ve din adamları da görev yapıyordu. En önemli casuslardan biri astrolog kılığında Çin'in şehirleri hakkında önemli istihbaratlar sağlayan Kitanlı danışman Yelü Çuçai'ydi. Venedikli tüccar Marco Polo yaptığı seyahatlerde bu ağı anlatmış, iki yüz binden fazla at ve on binlerce personelin bu ağ içinde istihdam edildiğini belirtmiştir. Moğol sembolizminin psikolojik etkisi ise dehşetin yeni bir metaforu olmuştu. Ürgenç şehrinin fethinden sonra Cengiz Han yirmi dört bin mağlup savaşçının kafataslarıyla dikilmiş piramitler yapılmasını emretti. Tahminlere göre bir milyon üç yüz bin insanın öldürüldüğü Nişabur ve Merv şehrinin girişlerine de benzer kafatası piramitleri dikildi. Cengiz Han'ın ittifaklara yaklaşımı hem müttefiklerini hem de düşmanlarını sürekli korku içinde tutan acımasız bir pragmatizm sergiliyordu. Tangut halkının kaderi buna çarpıcı bir örnek teşkil eder. Moğol İmparatorluğu'nun ilk genişleme döneminde sadık müttefikler olarak hizmet ettikten sonra bin iki yüz yirmi yedi yılında aniden tamamen yok edildiler. Tangut şehrine yapılan sefer o kadar kapsamlıydı ki yazılı dilleri ve kültürleri sonsuza dek tarihten silindi.
Ünlü Arap tarihçi İbnül Esir dönemin yıkımını şöyle tasvir etmiştir. Eğer bir kimse Allah'ın Adem'i yaratmasından bu yana dünyanın böyle bir felakete maruz kalmadığını söyleseydi haklı olurdu. Cengiz Han'ın kaynar kazanlardan erimiş gümüşe kadar uzanan korkunç cezaları Moğol İmparatorluğu'nun hızlı yükselişi sırasında ortaya çıktı. Bu acımasız cezalandırma sistemi o kadar şiddetliydi ki yüzyıllar boyunca yankılanan kalıcı bir etki bıraktı. Cengiz Han'ın bin iki yüz altı yılında Baykal Gölü yakınlarında açıkladığı Yesak adlı anayasa işgal ettiği her diyarda uygulanması istenen hükümleri barındırıyordu. Bu yasa kendi saflarından düşman hukukuna kadar uzanan acımasız bir cezalandırma hiyerarşisini kodluyordu. Yesak, kutsal kabul edilen akarsuya işemek ve yıkanmamış ellerle yemek pişirmek de dahil olmak üzere otuz altı özel idamlık suçu içeriyordu. Yesak kanunlarına bütünsel bakıldığında hanın mesajı gayet açıktı. Sadece sadakat beklemiyordu, aynı zamanda bunu terör yoluyla da dayatıyordu. Hanın casuslara ve hainlere karşı muamelesi özellikle çok sertti. Harezm İmparatorluğu'na karşı yürütülen seferler sırasında hainler elleri ve ayakları bağlandıktan sonra yüzlerine böcekleri cezbedecek bal dökülerek açlığa ve susuzluğa terk edilmişlerdi. Dönemin Çin kroniklerine göre Cengiz Han bir keresinde şöyle demiştir. Bir hainin ölümü iki amaca hizmet eder, ihaneti ebediyen sona erdirir ve belki binlercesini de önler. bin iki yüz yirmide Buhara kentinin düşmesinden sonra başlangıçta direnen tüm zengin tüccarlar ana meydanda toplatılmıştı. Han direnişlerinin bir cezası olarak gözlerine ve kulaklarına erimiş gümüş dökülerek idam edilmelerini emretti. Arap tarihçi İbnül Erra çığlıkların Buhara'nın her yerinden duyulduğunu ve bu acımasız gösterinin üç gün sürdüğünü kaydetmiştir. Han'ın direnişi kırma yöntemi yıkımın yedi adımı olarak bilinen sistematik bir işgal modeline dayanıyordu. Merv şehri Cengiz'in en küçük oğlu olan Tukay Han'a teslim olduğunda yaklaşık yedi yüz bin kişilik nüfus gruplara ayrıldı. Esnaf ve zanaatkarlar Moğolistan'a sürülmek üzere ayrılırken geri kalan nüfus yedi gün boyunca dinlene dinlene idam edildi. Kurbanlar yaş ve cinsiyetlere göre ayrılmış, Moğol askerleri günde yaklaşık yüz bin kişiyi öldürmüşlerdi. Hayatta kalanlar arasında dönemin ünlü matematikçisi El-Karaji de vardı ve daha sonra şöyle yazmıştı. Boğazlardan akan kan donuyor ve ufak tepecikler oluşturdukça kurbanların başı bir diğer yana çevriliyordu. Böyle böyle yüzlerce kan tortusundan oluşmuş tepecikler vardı. İşgal edilen halklar sürekli olarak acımasız bir öç alma tehdidi altında yaşıyorlardı. bin iki yüz yirmi yedi yılında günümüz Pekin'i yakınlarındaki yeni fethedilmiş Jin topraklarında küçük bir ayaklanma meydana geldi. Cengiz Han derhal emir vererek isyancıların büyük kazanlarda diri diri kaynatılarak idam edilmelerini istedi. Dönemin tarihçisi Kia Hong bu cezadan dolayı oluşan korkuyu anlatarak şunları yazmıştı.
Artık yemeklerimiz için kazanlar kullanmıyoruz, saçta veya küçük cezvelerde pişen yemekleri tercih ediyoruz. O günün dehşetinden dolayı ne zaman kazan görsem istifra ediyorum. Toplu cezalandırma kavramı Moğol kontrolünün tam merkezinde yer alıyordu. Afganistan'ın Bamyan Vadisi'nde bir ailenin kaçaklara yataklık ederken yakalanması ardından on iki bin kişilik köyün tamamı diri diri toplu mezarlara gömülmüştü. İranlı tarihçi Raşidüddin gömülenlerin çırpınışlarıyla toprağın üç gün boyunca hareket ettiğini kaydetmiştir. Moğollar hem acıyı hem de psikolojik etkiyi en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmış birçok sofistike işkence ve infaz yöntemi geliştirmişlerdi. Adehan döneminde derlenen Cezalar kitabında ayrıntılı olarak anlatılan deriyle ölüm daha önce ne duyulmuş ne de görülmüştü. Bu ölüm yöntemi kurbanların taze kesilmiş hayvan derilerine sarılmalarını ve bu derilerin kurudukça büzüşerek içindeki kişiyi yavaşça öğütmesini içeriyordu. Bu cezaların etkisi tarihçilerin terör yoluyla barış olarak adlandırdığı benzersiz bir sosyal kontrol biçimi yaratmıştı. Döneme ait bir Çin atasözü şöyle der: Moğol'un kırbacı barışı temin eder ama kanla satın alınan barış ne kadar barıştır. Düşmanlarının üstesinden gelmek için nesilleri dehşete düşüren Moğol taktikleri Zongtu kuşatması sırasında şeytani bir pike ulaşmıştı. Bu felsefe o dönem savaşta devrimci yaklaşımın temellerini oluşturdu. Askeri tarihte çok az komutan savaşa Cengiz Han kadar metodik bir hassasiyet ve hesaplanmış bir vahşetle yaklaşmıştır. Onun seferleri sadece fetihle ilgili değildi. Psikolojik savaş, teknolojik yenilik ve çevresel manipülasyon zafer için yıkıcı bir formülde birleştirilen imha senfonileriydi. Zongtu yani günümüzdeki Pekin şehrinin kuşatılması Han'ın düşman kalelerini yıkmaya yönelik sofistike yaklaşımının açık bir örneğidir. General Mukali komutasındaki Moğol ordusu önce sıkı bir abluka kurarak şehre giden tüm ikmal yollarını kesti. Şehrin etrafına elli bin atlı yerleştirerek ölüm çemberi olarak bilinen bir çember oluşturdular. Ardından çürüyen hayvan leşleri ve insan cesetleriyle su kuyularını zehirlemeye başladılar ki bu onların alameti farikası haline gelecek bir taktikti. İmparator Shunzong liderliğindeki Jin Hanedanlığı savunucuları sularının zehirlenmesini ve hastalığın kalabalık şehre yayılmasını çaresizce izlediler. Çin kroniklerine göre yiyecekler tükendiğinde çaresiz sakinler şehrin hapishanelerindeki suçlulardan başlayarak yamyamlığa başvurdular. O dönem Çin'in sadece Henan eyaletinde nüfusun yüzde doksanının açlık ve hastalıktan öldüğü bilinmektedir. Sefer o kadar etkiliydi ki iki bin on dokuzda yapılan arkeolojik çalışmalar etkilenen bölgelerde yaygın yamyamlığa dair kanıtlar buldu. İnsan kemiklerindeki kasaplık sıyırmalar ve yemek pişirme izleri açıkça görülüyordu. Han'ın kuvvetleri teknoloji yoluyla psikolojik savaşa da öncülük ediyorlardı. Volohai kuşatması sırasında uçuş süresi boyunca korkunç ıslık izleri çıkaran Jian Jing Ruh yani şok edici oklar adı verilen özel tasarlanmış oklar kullandılar. Moğol komutanlarının korkunun aritmetiği adını verdikleri yöntemle yıkımın ölçeği maksimum etki için dikkatlice hesaplanırdı. Şubat bin iki yüz yirmi birde Merv şehri düştüğünde Moğol komutan Toykah ölüleri saymak için sistematik bir protokol oluşturdu. Moğol subaylarına her cesetten tam olarak bir kulak kesmeleri emredildi ve askeri ve sivil kayıpları işaretlemek için farklı renkte ipler kullanıldı. Toplamda bir milyon üç yüz bin kulak Merv şehrinden taşınarak dikkatlice tasnif edilip kaydedildi. İranlı tarihçi Juvayni'nin belirttiği gibi, korku yıllarımız boyunca matematiği sadece teröre hizmet ettirdiler. Moğollar saldırıya geçmeden önce ülke liderlerine önceki katliamların ayrıntılı açıklamalarını sunarlardı. Çoğu zaman işgal edecekleri şehirlere yüzlerce kilo torbalardan oluşan kulak ve kana bulanmış çocuk oyuncakları gönderirlerdi. Osmanlı askeri teorisyeni Nasuh el-Matrai bin beş yüz yirmide şöyle yazmıştı. Moğollar tüm dünyaya korkunun en büyük silah olduğunu, kılıçtan daha güçlü olduğunu öğretti.